Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'ya milyonluk şok. Eski menajerleri ile mahkemelik olan ünlü oyuncu davayı kaybetti. Kiralık Aşk dizisiyle büyük bir şöhret yakalayan Elçin Sangu'nun eski menajeri Başak Okay, daha önce yaptıkları sözleşmeye uymadığı için ünlü oyuncu hakkında tazminat davası açtı. Ünlü oyuncu Elçin Sangu haksız yere sözleşmeyi feshettiği iddiasıyla eski menajeri Başak Okay tarafından açıklanan davanı kaybetti. Duruşmada ifade veren ünlü oyuncu Elçin Sangu, "Ben kendim ayrılmak istemedim. Kendi benim yanıma çağırarak ben sana yetmiyorum dedi. Ayrılmak istedi." Mahkeme kararı açıklandı. Ünlü oyuncu Elçin Sangu'nun eski menajeri Başak Okay'a ceza şart bedeli olarak yüz bin dolar tazminat verildi.